İsa Mesih'in Yeruşalim'e girişinin kutlandığı Dallar Bayramı Palmiye Pazarı münasebetiyle İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nde bir ayin düzenlendi. Geçtiğimiz yıl yaşanan deprem felaketinde tamamen yıkılan kilisenin mabet bölümü yerine katedralin şapele çevrilen salonunda düzenlenen ayini kilise pederi Carmine Donici yönetti.
İsa Mesih'in Yeruşalim'e girişinin kutlandığı Dallar Bayramı Palmiye Pazarı münasebetiyle İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nde bir ayin düzenlendi. Geçtiğimiz yıl yaşanan deprem felaketinden tamamen yıkılan kilisenin mabet bölümü yerine katedralin şapele çevrilen salonunda düzenlenen ayini kilise pederi Carmine Doniki yönetti. Kilisenin bahçesinde başlayan ayinde ilk olarak hazırlanan zeytin dalları kutsandı ve ardından cemaat üyelerine dağıtıldı. Peder Doniki ve cemaat üyeleri ellerinde zeytin dalları ve çiçekler olmak üzere ilahiler söyleyerek şapele girdiler. Ayinin devamında Peder Doniki ve cemaat üyesi iki kişi tarafından Mesih İsa'nın yakalanarak yargılanıp haça gerilmesi süreci İncil'den bölümler halinde okundu. Okunan İncil bölümünde ve İsa son nefesini verdi kısmında peder ve cemaat üyeleri diz çökerek bir dakika boyunca sessizce öyle kaldılar. Daha sonra günün anlamına yönelik bir vaaz veren Peder Doniki, İsa hem insan hem Tanrı. Haçın üzerinde bizim için acı çekerken tanrısallığını bir kenara bıraktı, sadece insan oldu. Neden? Bizim acılarımızı, yoksulluğumuzu paylaşmak için bizim seviyemize kadar indi dedi. Ayinin sonunda pederler ve cemaat üyeleri kilise bahçesinde birlikte çay içip bayramlaştılar. Palmiye Pazarı'nın ardından kutsal haftaya giren Katolik cemaati, cumartesi gecesi Diriliş Bayramı'nı kutlayacak.
Mesih İsa Yeruşalim'e geldi, orada eziyet çekmek ve ölmek istiyordu. Onu Yeruşalim'e girdiği yolda imanla izleyelim.